Merhaba arkadaşlar, yeni bir vlogdan merhabalar. Evet, burası hatırlarsanız bizim ilk vloga başladığımız yer. Kamerayı buradan almıştım. Şuradan bir dönüş yapalım. Bir arkadaş sormuş Oneitis ile alakalı. Oneitis'ten nasıl kurtulunur? Ve arkadaşlar Oneitis'ten gözden ırak, gönülden uzak olur mantığıyla kurtulunur. Bu birincisi. İkincisi, çivi çiviyi söker mantığıyla kurtulur. Bu ikisini birleştirirseniz gözden ırak olan gönülden de ırak olur ve çivi çiviyi söker mantıklarını birleştirirseniz bu ikisiyle kolay bir şekilde kurtulabilirsiniz. <coughs> Şahsi tecrübelerimden de kaynaklanıyor bu. Bu yüzden iş yerinden e, mesela sevgili yapmamak tavsiye ediliyor. Çünkü sürekli görüyorsun arkadaşım. Yani gözden ırak olması söz konusu olmuyor. Aynı zamanda bizler erkekler olarak biraz e, maymun iştahlı olduğumuz için aynı şekilde bilmiyorum yani hani bunu kendimizi, şahsımızı suçlamak için söylemiyorum. Belki kadınlar da öyledir. Ancak adımız çıkmış diyelim. Ancak adımız çıkmış diyelim. Bir, gözden ırak olan gönülden de ırak olur. İki, çivi çiviyi söker. Bunun için mesela arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Hiçbir kadın hiçbir kadın beklemeye değmez. Kolay kolay. Eğer bir kadını bekliyorsanız, kafanızda senaryolar kuruyorsanız muhtemelen buna değmeyecektir. Size olan şey hayat kalitenizin düşmesi olacaktır. Mesela Red Pill, P U A, şudur budur e, işleriyle hiç ilgisi olmayan yakın bir arkadaşım bana bugün şunu söyledi. Kanımın ısındığı bir tane kız var. Onunla da olmadı. Ara ara ben onu yokluyorum. O şu, şu an hayatında başkası varmış kızın galiba. Sırasını bekliyor.
Hiçbir kadın beklemeye değmez. Dedim ki bekliyorsun ama hayat kaliteni müthiş derecede düşürüyor. Evet doğru dedi. Hayat kalitemi düşürüyor dedi. Kafasında bir tane kızı yüceltmiş. Sürekli günlük hayatında kafasının içinde ona yatırım yapıyor. Bu senaryo arkadaşlar istatistiki olarak bakarsak da e, hiçbir zaman mutlu sonla bitmemiştir. Her zaman hüsranla bitmiştir. Var mı bir kadını çok bekleyip de, sırasını bekleyip de ona erişen? Rollo Tomassi bundan beklemedeki betalar diye bahseder. Maalesef arkadaşım tam da bu tanıma uyuyor. Kanım ona ısındı, gönlüm ona ısındı. Başkasına ısınmadı diyor. Ancak çıkıp yeni kızlara bakmıyor. Dedim ki sosyal medyadan takip ediyor musun? Evet, stokluyorum dedi. Stoklarsanız zaten unutamazsınız. Kızın gözlerine, gülüşüne aşırı anlamlar yüklersiniz. O kızın dünyada başka alternatifi yokmuş gibi hissedersiniz. Ancak bu bir illüzyon. Aynı şeyi ben de defalarca yaşadım. Bu illüzyona kapıldım. Ancak sonunda gördüm ki bu tek geçilen dediğimiz one-itis tek kişiye duyulan sağlıksız bir takıntı arkadaşlar. Sizin hayatınız ve değeriniz bu kadar düşük olmamalı. Kendinizi bir kıza peşkeş çekmemelisiniz. One-itis'ten kurtulmak için önce durumunuzu tanımlamanız, bunun, bunun sağlıksız bir takıntı olduğunu görmeniz. Tabii demesi kolay abi diyeceksiniz. Ee, ancak hepimiz yaşadık bu durumları. Dediğim gibi burada iki tane şey öneriyorum. Bir, çivi çiviyi söker. İki, gözden ırak olan gönülden de ırak olur arkadaşlar. Görmeyeceksin, stoklamayacaksın. Başka kızların gülüşüne, başka kızların gözlerine, ilgisine maruz kalacaksın. Bir de arkadaşlar size değer vermeyene siz de değer vermeyin. Genelde bu one-itis vakalarında erkeğin ilgisi aşırı derecede olurken kadının ilgisi onun onda biri, yüzde biri oluyor. Bu zaten çok sağlıksız bir şey. Bu kendinizi peşkeş çekmeniz anlamına geliyor. İlginizi peşkeş çekmeniz anlamına geliyor. Bunu yapmayın. Bu kötülüğü kendinize yapmayın.
Bu arada arkamda e, yük var. Laptop aldım. Bu video edit işlerini daha güzel yapabileyim diye. Kendi laptopum eskimişti. beş altı senedir aynı laptopu kullanıyordum. Şimdi Mart'ta zamlar gelecek, dolar uç, uçacak vesaire gibi laflar dolanıyor ortadan, ortada. Onun için şimdiden alıvereyim dedim laptopumu. İhtiyacıma uygun bir laptop aldım. Artık daha güzel editler yapacağım size arkadaşlar. Bazı videoların keseceğim yerleri olacaktır. Bunları vesaire yapacağım. O yüzden şu an arka koltukta bantladığımız laptop uçup gitmesin diye biraz kontrollü sürüyorum. Ne olur ne olmaz. Evet, Oneitis sorusuna da böyle yanıt vermiş olalım. Başka ne ekleyebilirim bu konuda? Biraz da arkadaşlar Oneitis olmak e, tek başına kalmaktan, sosyal olarak izole olmaktan ve boşlukta kalmaktan, boş olmaktan kaynaklanıyor. Yani Oneitis'in derecesini arttırıyor bunlar. Ve bir bakıyorsunuz ki o kız kafanızda günde saatlerce gündem olmuş, yer işgal etmiş. Bu Oneitis'i unutamamanıza neden oluyor. Şöyle düşünün, dünyada o kız gibi, Türkiye'de, hadi dünyayı bırakalım. Türkiye'de o kız gibi binlercesi var. Benzer tipte, benzer mizaçta. Oneitis olduğunuz diye yelkenleri hemen suya indirmeyin arkadaşlar. Her zaman kontrollü olun. Biraz da insan kendini Oneitis yapıyor zaten. Yalnız bırakarak, tek yaparak, tabak çevirmeyerek. Tabak çeviren insan, kızlara ilgisi kadar ilgi veren insan kolay kolay Oneitis olmaz arkadaşlar. Ama ilgisini bedava peşkeş çeken, Kendi iyisinin değerini bilmeyen, tabak çevirmeyen insanlar, erkekler daha kolay Oneitis oluyor. Evet, köprüyü de geçelim. Size güzel manzarayı göstereyim. Ondan sonra yayını sonlandırırız. Karşıda Türk bayrağımızı görüyorsunuz. Gene bir Tesla. Her yerde Tesla görüyorum. Evet, video bitti arkadaşlar. Köprüyü geçeceğim, biraz manzara göstereceğim. Bundan sonra izleyenler manzara için izleyebilir. Evet, büyük bir gemi geçiyor. Yakında arkadaşlar, belki önümüzdeki ay daha güzel bir mikrofona geçeceğim. Şu an biraz borç yaptım laptop'tan dolayı. O zaman motorun sesini de daha iyi duyacaksınız. Daha keyifli olacak. Hatta sadece benim konuşmadığım motorun sesini duyduğunuz, bu güzelim motorun güzelim motor sesini duyduğunuz videolar da gelecek. Gene konudan kopmadan, sonuçta bizi motosiklet, motosiklet e, kanalı değiliz. Konudan kopmadan motosiklet üzerinde karşı cinsle alakalı konuları değerlendirmeye devam edeceğiz. Dilimiz döndüğünce. Takip ettiğiniz için teşekkürler.